Merhaba arkadaşlar, birkaç gündür stable giden piyasalar yarın itibariyle büyük sallantılar yaşayacak. Bu sallantılara bakacak olursak ana kaynağı elbette ki Fed faiz kararları. Bu tür günlerin olduğu süreçlerde piyasalar hem büyük fırsatlar verir hem de yönü tayin eder. Bundan dolayı sizlerle piyasaları yorumlayacağız ve yönün ne tarafa olabileceğiyle alakalı bir takım tahminler yapacağız. Öncelikli olarak hızlı bir şekilde dolar T L tarafına bakabiliriz. Dolar T L uzun süre önce bahsettiğimiz on sekiz nokta seksen civarındaki direnç noktasını aşmış durumda. Bununla beraber gördüğünüz gibi sert bir şekilde on dokuz T L'nin üzerine giden bir dolar T L gördük. İlerleyen süreçlerde on dokuz T L'nin üzerinde kalmasıyla beraber yukarı yönlü hareket devam edebilir. Yukarı yönlü hareketin engellenmesi için on sekiz nokta seksenin üzerinde öncelikli olarak kapanışların yapılması gerekir. Fakat şu anki grafiğe baktığımız takdirde yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünebiliriz. Önümüzdeki bir sonraki direnç noktası yirmi T L civarında olabilir. yirmi T L'nin üzerine bir pik fiyatı yapıldığı takdirde onun sonrasında geri çekilmeler görebiliriz. Bundan dolayı bu seviyeleri yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Gram altın tarafını inceleyecek olursak gram altında uzun süredir bahsettiğimiz harika yükselişler nihayet gelmeye başlamış durumda. Gram altında geçtiğimiz süreçlerde her düşüşte alım fırsatı olduğundan bahsetmiştim. Bu düşüşlerin sonrasını inceleyecek olursak gördüğünüz gibi her defasında geri döndü ve yükselişler yaşandı. Şu an itibariyle bin iki yüz T L civarına kadar yükselen gram altın ilerleyen süreçlerde de yükselişine devam etmesini bekliyorum. En son yapmış olduğum analizlerde bin yüz T L civarından gram altın almanın harika bir fırsat olduğundan bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi bin yüz T L civarlarından geri dönüş yaşadı ve harika bir yükseliş geldi. Şu an itibariyle destek ve direnç noktalarına bakacak olursak ilk destek noktası bin yüz elli T L civarında bulunmakta. Onun da bir altında bin yüz T L civarında da bir destek noktası bulunmakta. Direnç noktasına bakacak olursak ilk destek noktası bin iki yüz yetmiş beş T L civarında bulunmakta. Onun da bir üstünde bin dört yüz T L'ye kadar bir direnç noktası bulunmamaktadır. Zaten önceki videolarda da bahsettiğim gibi bin iki yüz yetmiş beş T L'deki direncin aşılmasıyla beraber bin dört yüz T L'nin sert bir şekilde geleceğini düşündüğümü belirtmiştim. Şu an itibariyle ilk defa izleyenler için bunu yeniden belirtmek isterim. İlerleyen süreçlerde ilk hedefimizin bin iki yüz yetmiş beş, onun sonrasında da bin dört yüzü aşan bir gram altının gelmesini bekliyorum. Onun sonrasında da orta vadede bin beş yüz, uzun vadede ise iki bin T L'yi aşan bir gram altının gelmesini bekliyorum. Gram altını şu şekilde tanımlayabiliriz. Hem riski düşük hem de ilerleyen süreçler için yavaş yavaş karlılık durumuna geçebileceğimiz bir yatırım ürünü olabilir. Bundan dolayı gram altını sakin bir yatırım yapmak isteyenler için önerebilirim. Evet arkadaşlar, Fed faiz kararları gram altını da elbette ki etkileyecek. Yarın itibariyle açıklanacak olan Fed faiz kararlarında gram altın şu şekilde etkilenebilir. Şu an itibariyle elimizde iki seçenek var. İki seçenekten ağır basanı tabii ki yirmi beş bazlık bir faiz arttırımı. Bu arttırımın gelmesiyle beraber gram altında bir geri çekilme, onun sonrasında da sert yükselişlerin devam edeceğini düşünebiliriz. İkinci seçeneği inceleyecek olursak sıfır bir şekilde faiz arttırımı.
Bu şekilde bir seçenek gelirse ilerleyen süreçlerde gram altın da sert bir şekilde yukarı doğru bir mum atabilir ve onun sonrası da elbette ki gelecektir. Bundan dolayı bu iki seçeneği bilerek hareket etmek ilerleyen süreçlerde bize daha fazla fayda sağlayabilir. Benim beklentim şu an itibariyle yirmi beş bazlık bir faiz arttırımı ve onun sonrasında da faiz arttırımlarının durması yönünde. Evet arkadaşlar, kripto para piyasasına da bakacak olursak uzun süredir gelmeyen seviyeler şu an itibariyle Bitcoin'de görülmüş durumda. yirmi sekiz bin dolar seviyesine kadar uzun süredir gelmeyen Bitcoin nihayet bu seviyeleri aştı. Baktığımız takdirde Bitcoin korku ve açgözlülük endeksi B T C yirmi sekiz bin doları aşarken on altı ayın en yüksek seviyesine çıktı. Bitcoin korku ve açgözlülük endeksi Kasım iki bin yirmi birin ortasından bu yana görülmemiş bir seviye olan altmış altıya yükseldi. Yatırımcılar ağırlıklı olarak yükseliş perspektifinin arkasındaki faktörlerden biri, geçtiğimiz hafta yaklaşık yüzde otuz artan lider kripto para biriminin etkileyici fiyat performansı olabilir. Bitcoin de dahil olmak üzere çoğu kripto para birimi son zamanlarda birkaç aydır görülmeyen seviyelere yükselerek küresel ekonomik sorunlara karşı dikkate değer bir direnç gösterdi. Lider dijital varlık olan Bitcoin kısa süre önce yirmi sekiz bin beş yüz dolara ulaştı ve fiyatını bir hafta içerisinde neredeyse yüzde otuz arttırdı. Rally, B T C'ye yönelik anlık yatırımcı duyarlılığını belirtmek için fiyat oynaklığı, sosyal medya yorumları ve anketler gibi çok sayıda segmenti izleyen bir metrik olan popüler Bitcoin korku ve açgözlülük endeksini etkilemiş görünüyor. Şu anda altmış altıyı işaret ederek açgözlülük bölgesinde oturuyor. Bu durumu incelediğimiz takdirde endeks bu işarete en son iki bin yirmi bir Kasım ayının ortalarında Bitcoin'in tüm zamanların en yüksek seviyesi olan yaklaşık yetmiş bin dolara ulaşmasından birkaç gün sonra görüldü. İncelediğimiz takdirde varlık üzerindeki yükseliş duruşu bazı kripto savunucularının ayı piyasasının nihayet hakimiyetini gevşettiği görüşüyle örtüşüyor. Varlık sınıfının potansiyel bir bankacılık krizinin arka planında etkileyici performansını sürdürebileceğine inanıyorlar. Bitcoin krizlerden yüksek derece etkilendiği için böyle bir durum gayet mantıklı görünüyor. Diğer yandan A B D'den gelecek olan Fed faiz kararları yirmi iki Mart yani yarın itibariyle sonuçlandığı takdirde Bitcoin ve altcoin'ler yeniden teste tabi tutulacak. Ünlü şirketlere göre Fed yirmi beş bazlık bir faiz artışı yapacağı konusunda hemfikir. Ancak bunun son olacağı tahmin ederek Merkez Bankası'nın diğer enflasyonla mücadele önlemlerine geçeceği öne sürüldü. Bitcoin açgözlülük bölgesine girdiğini görmek, endeksin çoğunlukla korku veya aşırı korkuda yanıp söndüğü geçen yılki trendlere kıyasla harika gibi görünüyor. Bu tür belirsizliğe neden olan sebeplerden bazıları kötü şöhretli örnekler arasında Terra çöküşü, Celsius iflası ve F T X'in çöküşü gibi geçen yıl sektörde yaşanan sayısız çöküş ve skandallardı. Her halükarda geçen yılki düşüş dijital varlık fiyatları yatırımcılar için iyi satın alma fırsatları gösterebilirken mevcut açgözlülük hissiyatı olası bir düzeltmeye neden olabilir. Şu an itibariyle bu durumları inceleyecek olursak Bitcoin'de destek ve direnç noktalarına bir göz atabiliriz. Destek ve direnç noktaları şu şekilde söylenebilir. İlk destek noktamız yirmi altı bin sekiz yüz yirmi yedi bin dolar arasında olabilir.
Onun da bir altındaki destek noktamız ise yirmi dört bin yedi yüz yirmi beş bin dolar arasında olabilir. Uzun süredir aşamadığımız yirmi dört bin yedi yüz dolar civarı şu an itibariyle destek noktası işlevini görebilir. Direnç noktasına da bakacak olursak yirmi sekiz bin üç yüz dolar civarında önemli bir direnç noktası bulunmakta. Gördüğünüz gibi fiyat birkaç defa o seviyeleri test etti fakat orayı aşamadı. Şu an itibariyle F E D'ten gelecek faiz kararları yirmi beş bazlık bir faiz artışı yönünde. Eğer ki böyle bir faiz artışının gelmesi durumunda zaten piyasalar bunu fiyatlandırdığından ötürü yukarı yönlü bir mum, onun sonrasında da bir düzeltme yaşayabiliriz. Aksi yönde hiçbir faiz artışının gelmemesi durumunda ise Bitcoin fiyatı sert bir şekilde yükseliş yapabilir ve yirmi sekiz bin üç yüz dolar civarındaki direnç noktası kolay bir şekilde aşılabilir. Her halükarda bir düzeltme bekliyorum ve onun sonrasında da yükselişine devam eden bir kripto para piyasası görmeyi düşünüyorum. yirmi sekiz bin üç yüz doların bir üstünde ise otuz bin dolar civarında da bir direnç noktası bulunmakta. Bundan dolayı bu seviyelerin aşılması ve üzerinde kapanışların yapılması büyük öneme sahip. Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da ise bin sekiz yüz dolar direnci aşılmasına rağmen yeniden onun altına sarkmalar yaşandı. Gördüğünüz gibi iki defa bin sekiz yüz dolar direnci test edildi ve üzerine mumlar atıldı. Fakat üzerinde kapanış sağlanamadı. Bundan dolayı aşağı sarkan mumları yeniden gördük. İlerleyen süreçler için destek noktası Ethereum'da bin yedi yüz kırk, onun da bir altında bin altı yüz elli civarında bir destek noktası söyleyebiliriz. Direnç noktası zaten bin sekiz yüz dolar civarında ve onun bir üstünde iki bin dolar civarında bir direnç noktası daha bulunmakta. Bundan dolayı bu seviyelerden kademeli olarak alımlar veya satışlar yapmak mantıklı olabilir. Eğer ki uzun vadeli yatırımcıysanız tabii ki satışlar yapmak size kalmış bir durum. Daha uzun vadede hodl edebilirsiniz. Özet olarak F E D faiz kararlarıyla alakalı fikirlerimi söyleyecek olursam, F E D faiz kararlarında yirmi beş bazlık bir faiz artışının daha olası olduğunu düşünüyorum ve onun sonrasında yukarı yönlü bir hareket ve aşağı yönlü bir düzeltme olabileceğini düşünüyorum. Diğer durumda hiçbir şekilde faiz arttırımı olmaması yönünde yukarı yönlü sert bir hareket gelebilir. Bundan dolayı riskli piyasalarda bu durumları takip edebilirsiniz. Yarın akşam itibariyle F E D faiz kararlarını an be an Telegram kanalımdan paylaşacağım arkadaşlar. Aşağıda davet linki de mevcut. Oralardan gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler diliyorum.